Tarih 20 Ağustos 1966. Brezilya'nın de kenti, tepesi olarak bilinen bu bölge, o gün şiddetli bir yağmurun etkisi altındaydı. Öğleden sonra uçurtma uçurmak için tepeye çıkan 18 yaşındaki bir genç, çalılıkların arasında insan boyutunda karaltılar fark etti. Başta uyuyan birileri olduğunu düşündü ama yaklaştığında gördüğü manzara karşısında donup kaldı. Olay yerine gelen polisler, daha önce hiç karşılaşmadıkları bir suç mahalliyle karşılaştılar. Yerde yan yana yatan iki adam vardı. İkisi de son derece şık, pahalı takım elbiseler giymişti ve üzerlerinde su geçirmeyen yağmurluklar vardı. Vücutlarında hiçbir darbe, kurşun ya da boğuşma izi yoktu. Ancak en tüyler ürpertici detay yüzlerindeydi. İkisinin de gözlerinde radyasyondan korunmak için yapılmış el yapımı kurşun maskeler takılıydı. Yanlarında sadece boş bir su şişesi ve sırılsıklam olmuş bir not defteri bulundu. İşte o defterdeki notlar bu olayı basit bir cinayetten çıkarıp dünya dışı bir gizeme dönüştürecekti. Polis kimlik tespiti yaptığında şaşırtıcı bir gerçekle karşılaştı. Bu adamlar Manuel de Cruz ve Miguel adında iki elektronik teknisyeniydi. Kasabalarında tanınan, kendi hallerinde insanlardı. Soruşturma derinleşti. İkili, o gün bir uğrayıp sadece bir şişe su almış ve fişini saklamıştı. Garsona göre son derece gergin görünüyorlardı ve sürekli saatlerini kontrol ediyorlardı. Sanki bir şeye yetişmeye çalışıyorlardı. Ancak asıl bomba, ceplerinden çıkan not defteri çözüldüğünde patladı. Notta şunlar yazıyordu. Saat 16:30 belirlenen yerde ol. Saat 18:30 kapsülleri yut. Etki başlayınca metalleri koru ve maske sinyalini bekle. Polis ilk başta bunun bir soygun olduğunu düşündü. Ancak garipti. Adamların cebinde hala paraları duruyordu ve saatleri bileklerindeydi. Kimse onlara dokunmamıştı. Bu bir hırsızlık değildi. Dedektifler kurbanların geçmişini araştırdığında olay daha da tuhaflaştı. Manuel ve Miguel, Bilimsel Spiritüalistler adında bir grup üyeydi. Ruhlar alemiyle teknoloji kullanarak iletişim kurmaya çalışıyorlardı. Evlerinde yapılan aramalarda tuhaf elektronik düzenekler ve el yapımı vericiler bulundu. İnanışlarına göre doğru frekansı yakalarlarsa başka boyutlarla kapı açabilirlerdi. O gece tepeye çıkarken yanlarına aldıkları o kapsüllerin ruhlarını bedenden ayırmak için kullanılan bir tür geçiş anahtarı olduğuna inanıyorlardı. Bu sadece bir inanç değildi. Görünüşe göre bir şeyler başarmışlardı. Komşuların polise verdiği ifadeye göre olaydan sadece 2 hafta önce ikilinin arka bahçesinde kör edici, mor bir ışık patlaması yaşanmıştı. Belki de o gece ilk teması kurmuşlardı ve tepesine çıkarken amaçları yarım kalan bu görüşmeyi tamamlamaktı. Otopsi sonuçları gizemi çözmek yerine daha da derinleştirdi. Vücutlarında zehir yoktu, kalp krizi yoktu, şiddet izi yoktu. Organları sapasağlamdı ama ölmüşlerdi. Sanki ruhları bedenlerinden çekilip alınmıştı. En güçlü teoriye göre bu iki teknisyen kurşunun radyasyonu engellediğini biliyordu. Notta bahsettikleri sinyal O gece bölgede birçok tanığın gördüğü tanımlanamayan parlak ışıklardı. Yani bir UFO. Muhtemelen dünya dışı bir varlıkla temas kuracaklarına inanıyorlardı. Kurşun maskeleri o varlığın yaydığı ışıktan ve radyasyondan gözlerini korumak için takmışlardı. Yuttukları kapsüller ise belki de bu yolculuk için bir hazırlıktı. O gece tepesinde ne olduğu asla tam olarak çözülemedi. Başarısız bir bilimsel deney mi? Toplu bir delilik hali mi? Yoksa gerçekten bekledikleri o sinyal gelmiş miydi? Kısa bir sessizlik, sizce maskelerin ardında ne gördüler? Yorumlarda buluşalım.